Hadi Aras gidelim.
Hayırdır? Nereye?
Boğdu beni yas havası. Gidip biraz takılacağım.
Aklını mı kaçırdın sen? Herkesin gözü senin üstünde. Ailenin reisi taziye evini bırakıp gider mi hiç?
Dedesinin mezarına sarılıp ağlamaya gitti dersin. Madem reis benim, kimse benim yaptıklarımı sorgulamayacak değil mi? Senin de dediğin gibi. Artık ailenin reisi benim. Ve reis çok sıkıldı, gitmek istiyor. Hadi Aras. Hadi beni arabaya getir bana. Ben kullanacağım. Ben yan koltuğa bile razıydım be dede. Onu çok görmeseydim belki hala.
Ne dedin aga?
Senin telefoncu kuzenin açık mı lan bugün?
Telefon mu lazım? Ayarlarız.
Son modelinden en yenisinden çözsün bir tane.
Tamamdır.
Şşş. Hediye paketi de yapsın.